Kadınlar nasıl emekli olur? Emeklilik konusunda nelere dikkat etmesi gerekiyor? Neleri bilmesi gerekiyor? Herkese merhaba. Sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularını anlatıyorum. Emeklilik konusunda sizlere seri videolar hazırlıyorum. Birinci videomuz, ikinci, üçüncü ve dördüncü videolarımız yayınlandı. Bu beşinci videomuz. Kimler ne şekilde emekli olacak? Ne zaman emekli olacaksınız? Eksiklerinizi nasıl tamamlayacaksınız? Hangi statüden emekli olacaksınız? Kaç lira emekli aylığı alacaksınız? Eksik günlerinizi tamamlamak için hangi tür borçlanmalar yapacaksınız? Bu seri videolarımızda sizlere tek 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 anlatıyorum. Bugün sizlere kadınların emekliliği, kadınların emekliliğinde kadınların bilmesi gerekenler. Tabii kadınlarla ilgili anlatıyorum ama erkeklerin de tabii izlemesi gerekiyor. Eşlerinizle ilgili sizler de evliyseniz, eşinizin de emekli olmasını istiyorsanız, bu konularla da ilgileniyorsanız sizlerin de erkeklerin de izlemesi gerekecek. Ama kadınlarla ilgili bir bilgi aktaracağım. Kadınlar nasıl emekli olur? Emeklilik konusunda nelere dikkat etmesi gerekiyor? Neleri bilmesi gerekiyor? Hepsini size tek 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 bu videoda anlatacağım. Dediğim gibi başlangıç videomuz 4A'dan nasıl emekli olunur, 4B'den nasıl emekli olunur, 4C'den nasıl emekli olunur? Son 2520 kuralından tutun da hepsini sizlere anlatmaya çalışıyorum. Kanalımıza abone olmanız, videolarımızı beğenmeniz, paylaşmanız beni çok mutlu eder. Çünkü biz profesyonel danışmanlık hizmeti veriyoruz. Çok kişi Türkiye'nin dört bir yanından, hatta dünyanın dört bir yanından insanlar arıyor. Danışmanlık hizmeti almak için bizden randevu alıyorlar. Tabii biz danışmanlıkları ücret mukabilinde yapıyoruz ama birçok kişiye de böyle yararımız olsun, bildiklerimizi aktaralım. Bize ulaşamıyorsa en azından videoları izleyerek bilgi sahibi olsunlar diye yıllardır ben sosyal güvenlik, çalışma hayatı, emeklilik konularında videolar hazırlıyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Bu videolar ücretsiz. Herkes izleyebiliyor. Sadece bir beğeniye basmanız bizim için yeterli. Şimdi kadınların emekliliği konusuna gelelim. Şimdi kadınların emekliliği üçe ayrılıyor. Kadınlar SSK'dan mı, Bağkur'dan mı, emekli sandığından mı emekli olacak? Aslında 3'e ayrılıyor derken 3'ten daha fazla. Çünkü bir de özel sandıklar var. Banka sandıkları var. Banka çalışanları var. Borsa çalışanları var. Onlar da SSK gibi düşünün. Onlar da SSK gibi değerlendiriliyor. SSK'lılar hangi şartlarda emekli oluyorsa banka, borsa çalışanları da aynı şartlarda emekli olurlar. Birçok kişiyle, kadınla ya da erkekle görüştüğüm zaman Bankayı emekli sandığı diyorlar. Banka bir emekli sandığı değildir. Banka özel bir sandıktır. SSK'lılar gibi kendileri değerlendirilir. İlk işe başlama tarihine göre SSK'lılar nasıl emekli oluyorsa banka, borsa çalışanları da öyle emekli olurlar. Yani SSK, Bağkur emekli sandığı, borsa ve banka çalışanları da yine SSK gibi değerlendirilir. Şimdi 3 statü var. SSK var, Bağkur var, emekli sandığı var dedik, banka var dedik. Bankayı SSK gibi söyledik ama emekli olurken son 2520 güne bakılarak son 2520 prim günü içinde en fazla hangi statüden çok gününüz varsa o statüden emekli oluyorsunuz. Bu durumda SSK Bağkur emekli sandığı gibi değil. Son 2520 günde daha fazla banka özel sandık ise o bankadan bu sefer emekli oluyorsunuz. Borsadan ise işte özel borsa sandığından emekli oluyorsunuz. Son 2520 gün çok önemli. İlk başlangıcınız SSK olabilir, Bağkur olabilir, emekli sandığı olabilir, banka olabilir. Ama son 2520 günde hangi statüden primleriniz ödendi, o sizin hangi statüden emekli olacağınızı belirliyor. Bu çok önemli. Statünün ne önemi var? Özgür Bey 2006 yılında Sosyal Güvenlik Kurumu tek çatı altında birleşmedi mi diyebilirsiniz. Sosyal Güvenlik Kurumu artık biliyorsunuz SSK yok, Bağkur yok, emekli sandığı yok. Sosyal Güvenlik Kurumu var. Fakat Sosyal Güvenlik Kurumu da kendi içinde 4A SSK, eski SSK 4A oldu. Bağkur yok ama 4B var. Bağkur 4B oldu. Emekli sandığı ayrı bir birim yok ama 4C var emekli sandığı. Yine kurum 2006 yılında tek çatı altında birleşse de emeklilik statüleri açısından 4A, 4B, 4C ayrı ayrı değerlendirilir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. 8 Eylül 1999 tarihine kadar bir kadının sigorta başlangıcı varsa EYT'lidir. Yani memur da olsa, SSK'lı çalışan da olsa, Bağkurlu da olsa, banka çalışanı da olsa fark etmez. Yaş şartı olmadan emekli olabilir. Yaş şartı olmadan prim günlerini Bağkurluysa kadın 7200, memursa 7200, SSK'lıysa ilk işe başlama tarihine göre 5000 günde 5975, borsa sandığı çalışanıysa 5000 günde 5975, banka çalışanıysa 5000 günde 5975 arasında gününü tamamlarsa yaş şartı yok. Ama bir de primlerini tamamlayamıyorsa 8 Eylül 1999 tarihine kadar girişi varsa kadınlar 58, erkekler 60 yaşında 3600 günde emekli oluyor. Kadınların burada da emekli olacağı yaş 58 yaş 3600 gün.
Özgür Bey, ben EYT'li değil miyim? EYT'lisiniz diyorum. 3600 günde yine 58 yaş. Hani EYT'liydim, hani yaş şartı kaldırılmıştı? 3600 günde yaş şartı kaldırılmadı. İlk işe başlama tarihine göre sizden kaç gün isteniyor? Diyelim ki 5500 gün. 5500 gün isteniliyorsa 5500 gününüz varsa EYT'lisiniz, yaş şartı yok. Sizin o kadar gününüz yoksa 3600 günle emekli olacaksanız kadınsanız 58 yaşını beklemek zorundasınız. Şimdi 8 Eylül 1999 tarihinden sonra girişiniz olmuş. Mesela 2000 yılında girişiniz var. 2001 yılında girişiniz var. EYT'li değilmiş gibi gözüküyorsunuz. Ama onun öncesinde doktora eğitiminiz var. Yurt dışı borçlanma yapma şansınız var. Halk eğitimde usta öğretici olarak geçen süreler var. Bu tür borçlanmalar ilk sigortadan önce ise ve işe başlama tarihini geriye doğru çekerek EYT'li de olabilirsiniz. Öncelikle buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eksik günleri tamamlamak için doğum borçlanması, yurt dışı borçlanması, kadınlarda birçok böyle borçlanmalar var. 5510 sayılı yasanın 41. maddesinde ben çok yazıyorum da herhangi bir işte arama motoruna hangi konularda borçlanma yapabilirim diye yazdığınızda size zaten uzun uzun madde madde de çıkar. Burada önemli olan şu. Doğum borçlanması işe başlama tarihini geriye doğru çekmez. Kadınların doğum borçlanması hakları vardır. Bir çocuk için 720 gün, iki çocuk için 1440 gün, üç çocuk için 2160 güne kadar. Yani 6 yıla kadar. Bir çocuk 2 yıl, iki çocuk 4 yıl, üç çocuk 6 yıl. Doğum borçlanması sigorta öncesindeki doğumları zaten kapsamıyor. İlk önce SSK, Bağkur, Emek Sandığı, Banka Sandığı fark etmez bir başlangıcınız olacak. Başlangıçtan sonra çocuklar dünyaya gelmiş ise, çocuk dünyaya geldikten sonra 2 yıllık süre içinde çalışmadıysanız, isteğe bağlı prim ödemediyseniz, şirket ortağı değilseniz bu durumda doğum borçlanması yapabiliyorsunuz. Ama o dönemde şirket ortağısınız ama primlerinizi yatırmamışsınız, borçta gözüküyor. O döneme gidip de doğum borçlanması yapamıyorsunuz. İsteğe bağlı prim ödediniz, yapamıyorsunuz. Sigortalı çalıştınız, doğum borçlanması yapamazsınız. Mesela çocuğunuzu örnek veriyorum 2000 yılında siz sigortalı oldunuz ya da şöyle 1998 yılında sigortalı oldunuz. Çocuğunuzu 2000 yılının 1. ayının birinde dünyaya getirdiniz. 1-1-2002'ye kadar sizin boşta geçen süreniz kaç günse o kadar. Ben çocuğumu 1-1-2000'de dünyaya getirdim. Fakat 2 yıllık süre içinde 8 ay çalıştım. Öyleyse 720 günden 8 ay çalıştığınız süre düşürülerek kalan süre kadar borçlanma yapıyorsunuz. Borçlanma tutarı asgari ücretin, mevcut asgari ücretin, borçlanmak için müracaatta bulunacağınız günkü asgari ücretin brüt rakamının %32'sidir.
Bunun 7,5 katına kadar da ödeme yapabiliyorsunuz. Kimileri borçlanma yaparak EYT'li de olabilir. Biraz önce söylediğim gibi ama doğum borçlanması işe başlama tarihini geriye doğru çekmez. Dediğim gibi zaten doğum borçlanması ilk defa sigortalı olduktan sonraki doğumlar için doğum borçlanması yapılıyor. Bir kadın 1995 yılında çocuğunu dünyaya getirmiş, 98 yılında sigortalı olmuş. Ama günü de eksik. 98 yılında sigortalı olduğu için 1995 yılındaki doğum için zaten doğum borçlanması yapamıyor. İlk defa sigortalı olduktan sonraki doğumlar için borçlama yapılabiliyor. En fazla da 2160 güne kadar doğum borçlanması. Özgür Bey, benim ikiz çocuklarım. İkiz çocuklar tek çocuk gibi değerlendirilir. 300 çocuklarım var. Tek çocuk gibi değerlendirilir. Sizin ikizdir, iki çocuğunuz vardır. Üçüzdür, üç çocuğunuz vardır ama işte üç çocuk için gidip de 2160 güne kadar borçlanamazsınız. Çoğul gebeliklerde tek çocuk gibi değerlendirilir. Bir çocuk nasıl ki 720 günse ikizler olsa dahi 720 gün. 300 olsa da 400 olsa da 720 gün sadece bir çocuk gibi değerlendirilir. Doğum borçlanması konusuyla ilgili de bilgiler size aktarmış oldum. Şimdi prim gün sayısında eksiği olan kişiler diyelim ki doğum borçlanması yapma imkanı vardı. Doğum borçlanmasını yaptı. Doğum borçlanması hangi statüye sayılacak? En son hangi statüden primi ödendiyse, en son isteğe bağlı mı ödüyorsunuz? Bağkur musunuz? Doğum borçlanması Bağkur'a sayılır ama doğumun olduğu yıla gider. Son 2520 gün içine denk gelebilir de denk gelmeyebilir de. Doğum hangi yıl olduysa o yıla gider. Yurt dışı borçlanmasında ya da borçlanmalarda dikkat edilmesi gereken son statünüz neyse. Ama yurt dışı borçlanmasında son statünüz SSK Bağkur emekli sandığı olsa da yurt dışı borçlanması Bağkur'a sayılır. Onun dışındaki borçlanmalarda son statüye bakılarak borçlanma yapılabilir. Kadınlar memursa memurların da aynı zamanda ücretsiz izinde bir yıllık geçen süresi vardır. Aylıksız izin. Kadınlar bu aylıksız izinde geçen süreyi de borçlanabilirler. Aylıksız izinde geçen süreler son statüye bakılmadan emekli sandığına sayılır. 8 Eylül 1999 tarihine kadar bir girişiniz yok. Borçlanmalarla da geriye doğru çekemiyorsunuz. EYT'li değilsiniz. 9 Eylül 1999 30.04 2008 tarihleri arasında sigortalı olduysanız kadınlar 7000 günle 58 yaşında ya da yine 58 yaşında 4500 günle emekli olurlar. Ama 4500 günün yanında bir de 25 yıllık da sigortalılık süresinin olması gerekiyor. Şunu söyleyenler var. Özgür Bey, 25 yıllık sigortalılık süresi dolu dolu mu olması lazım? Yani zaten bu matematiğe aykırı bir durum olur. Dolu dolu 4000, dolu dolu 25 yıl 9000 gün yapar zaten. Orada size diyor ki 4500 gününüz olacak. 12,5 yıllık bir çalışmanız olacak sizin. Ama ilk başlangıçtan itibaren 25 yıllık bir sürenin geçmesi lazım. Orada primle alakası değil, bir süre.
Bu durumda da kadınlar bakın 7000 günü olsa da 58 yaş, 4500 gün olsa da yine 58 yaşında emekli olabiliyorlar. Ama yarın öbürsü gün kademeli bir emeklilik gelirse 7000 güne gelir, 4500 güne kademe gelmez diye de düşünüyorum. Bu nedenle en çok karar vermeniz gereken, planlama yapmanız gereken, ya ben 4500 günümü tamamladım, burada keseyim mi? Yarın öbürsü gün bir kademeli emeklilik gelirse işte ben hemen kademeden yararlanıp emekli olayım mı? Primlerimi arttırayım mı? Prim yatırayım mı? Nasıl yatırayım? İsteğe bağlı mı ödeyeyim? Borçlanma mı yapayım? Bu konularla ilgili de muhakkak ben sizin herhangi bir sosyal güvenlik uzmanından ya da sosyal güvenlik kurumundan ya da Alo 170'ten bu konularla ilgili bilgi almanızı öneriyorum. Ama bu konularla ilgili de kurumlar size herhangi bir planlama konusunda yardımcı olmazlar. Çünkü devletin kurumları son resmi mevzuat neyse o mevzuata istinaden size bilgi verir. Şu öyle olabilir, böyle olabilir, değişebilir ihtimaller üzerinde durmaz kurumlar. Bu nedenle de özel sosyal güvenlik uzmanlarından destek almanız sizin için daha yararlı olur diye düşünüyorum. Eksik günü olanlar isteğe bağlıya çok dikkat etsinler. Çünkü isteğe bağlıyı da öderken 1260 günden daha fazla öderseniz SSK şartlarından çıkarsınız, Bağkur'a geçersiniz. Şimdi Bağkur'da dedik ya 8 Eylül 1999 tarihine kadar sigortalı olan kadınlar 7200 günde yaş şartı olmadan SSK'dan 5000-5975 günde yaş şartı olmadan ya da Bağkur'dan 7200 günde yaş şartı olmadan emekli olabiliyorlar. 3600 günde 58 yaşında emekli olabiliyorlar. Bakın Bağkur'da da 9 Eylül 1999 30.04.2008 tarihleri arasında 5400 günde 60 yaşında kadınlar emekli olabiliyor. Yani yanlışlıkla siz 1260 günü geçerseniz Bağkur'a geçtiğinizde 58 yaş 3600 yerine 5400 gün 60 yaşa çıkarsınız. 5000-5975 günde yaş şartı olmadan emekli olacağınıza bir anda prim gün sayınızı Bağkur'dan 5400 güne çıkartırsınız ya da yaş şartı olmadan 7000 güne çıkartırsınız. Bunlara da çok dikkat etmeniz gerekiyor. 8 Eylül 1999'a kadar sigortalı olanlar EYT'li. Kadınların EYT'li ise Bağkur'dan 7200 gün, bakın 8 Eylül 1999 tarihine kadar sigortalı olmuş 7200 günü yoksa yine Bağkur'dan son 1261 günü varsa emekli olacaklarsa Bağkur'dan da 56 yaşında emekli olabilirler. Yani aslında 8 Eylül 1999 tarihine kadar sigortalı olan kişiler Bağkur'dan daha çabuk emekli olurlar. Bakın 56 yaş ama 5400 gün, SSK'dan 58 yaş 3600 gün. Ama zaten 5000 küsür gününüzü tamamlıyorsanız yaş şartı olmadan zaten SSK'dan emeklilik hakkı da var. Bu nedenle bu konularla ilgili planlamanızı çok iyi yapmanız lazım. Bize ulaşmak isteyenler zaten ekranlarda numaralarımız var. Biz ücretli profesyonel danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Dünyanın dört bir yanında olabilirsiniz.
Bize ulaşmak için ofisimizi arayacaksınız. Randevu almak istiyorum diyeceksiniz. Ya da 543 625 5625 numaralı WhatsApp hattımıza danışmanlık hizmeti almak istiyorum dediğinizde arkadaşlarımız size bilgiler aktarıyorlar. Ücret konusunda bilgiler aktarıyorlar. Bizim hesap numaramızı gönderiyorlar. Ücretinizi ödüyorsunuz. Sorularınızı bize gönderiyorsunuz. Hizmet dökümünüzü gönderiyorsunuz. İnceliyoruz ve sizlerle dünyanın neresinde olursanız olun online görüşme yapabiliyoruz. Ben sizi arıyorum. Diyorum ki sizin durumunuz şu, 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 şu. Şu yolları izlemeniz lazım. Böyle emekli olmanız lazım. Şu sizin yararınıza olur. Bu sizin yararınıza olur. Şu kadar ödeme yapın. Bu ödemeyi yapın ya da yapmayın şeklinde tüm görüşmelerimizi yapıyoruz. Benim ofisim Bursa'dadır ama isteyenler de online görüşmek istemiyorum derlerse ofisimize de gelip bizimle görüşebilirler. Bugün sizlere uzun uzun kadınların EYT'li olsun olmasın, kadınlar nasıl emekli olur, nelere dikkat etmesi gerekiyor, dilim döndüğünce bunları size anlatmaya çalıştım. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında videolar hazırlıyorum, canlı yayınlar yapıyorum. Bu kanal sosyal güvenlik, çalışma hayatı, emeklilik konularında bilgiler aktardığımız bir kanaldır. Emekli olduktan sonra da emekli aylıkları nasıl enflasyon farkı alır, nasıl yükselir, neler yapılır, ortalama ne kadar yükselir. Tüm bu konularla ilgili de beklentileri de, mağduriyetleri de, olması gerekenleri de hepsini sizler için anlatıyorum. İsteyenler bizimle diyaloğa geçebilir ama videolarımızı beğeniyorsanız sadece beğen tuşuna basmanız ya da paylaşmanız daha çok kişiye ulaşması için yorum yazmanız hoşumuza gider. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.